Fatma Çeri'yi arıyoruz. Bir yıldır kayıp. Kızları dün ben başka bir konuyu işlerken sinir krizi geçirdiler. Sesiniz buraya kadar geldi gerçekten. Çok acı. Allah size sabır versin.
Amin.
Beyti amca, Allah sana sabır versin.
Amin.
Sen eşini, kızlar anneleri için burada. Fatma teyzeyi arıyoruz. Çok acı görüntüler ekrana getireceğim. Neydi o? Dün ne yaşandı bilmiyorum, konuşacağız ama. Bakın yayında neler yaşandı yayın sonrası.
Yayınımızın ardından Fatma Çeri'nin kızları Yeliz ve Havva fenalaştı. Babaları ise olan biteni gözyaşları içerisinde seyretti.
Ben annemi istiyorum, başka bir şey istemiyorum. Tamam, tamam bak bulacaklar. İstemiyorum, başka hiçbir şey istemiyorum. Sadece annem istiyorum. Bir benimle konuşsun. Yardım etsin savcı bize. Ben annemi istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ben annemi istiyorum. Ben annemi istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Şüpheli desin. Sen neden şüpheli konuşuyorsun desin? Ben annemden başka hiçbir şey istemiyorum. Biz sadece onun mezarının başında oturup onunla dertleşmek istiyorum. Benim anam nerede diyorum. Benim anamı bulun. Benim anamı bulun. Benim anam nerede?
Ay, ay Yeliz, yani deldin geçtin. Havva abla sen de öyle. Benim annemi bulun dedin. Savcıya sesleniyor.
İnsan kaç yaşında olursa olsun.
Tabii ya, kayıp çok zor.
Anne başka bir şey. Kayıp da çok zor.
En zoru o. Nerede? Bir yerde mi tutuluyor?
Annesizlik de çok zor.
Birisi mi kaçırdı? Tanımadığı bir insanın evinde mi, yoksa başına işte o en çok şüphelendiğimiz ve en de kötüsü acaba öldürülüp bir yere mi atıldı?
Başına ne geldiğini bilememek.
Ne yaptılar bu kadına? Ne oldu bu kadının başına, ne
En kötüsü
Evet,
geldi?
bilinmezlik tabii.
bilinmez. Başına ne geldiğini bilememek çok kötü bir şey ya. Yok.
Düşünsene akşamları bir yıl çok uzun bir süre. Gece yatıyorsun. Ya benim bir yani şeyim, ne bileyim bir ceketim kayıyor.
Annem nerede?
Ya ben o ceketi nerede, Adana'da mı bırakmıştım, burada mı? Ya kafama takılıyor mesela. Ya bir ceket diyorsun. Ya düşünsene.
Bir gün annenin sesini
Annenden bir yıldır haber alamıyorsun. Bir yıldır annen yok. Yeni yıla gireceksiniz ama.
Ay değişmiş.
Mutsuz, mutsuz bir şekilde.
İlk senedir bu yeni yıla mutlu giremez yani.
Hı?
Bu seneyle 2 sene basıyor.
Evet.
Kesik kesik uyku. Sabaha kadar mesela bir 6 saat mesela akşama kadar çalışıyoruz, yoruluyoruz, köylüyüz, her işi yapıyoruz. Bir yatacaksın sabaha kadar dinleneceksin demek kesinlikle uyku yok. 2 saatte bir uyan, 2-3 saat ayakta dur, gez, dolaş, hiçbir şey yok.
Yeliz, dün kapıda ben başka konuyu işlerken sen bir anda bir sinir krizi geçirmişsin ya. İsmail'le aranızda bir şey mi yaşandı?
Hayır, hiçbir şey yaşanmadı. Sadece bu olayı bilenlerin olduğunu biliyorum. Tahmin ediyorum yani.
Sanki bir laf dalaşı mı oldu
Hayır.
Hayır, hayır, asla.
sizin dışarıda kapının önünde?
Asla yüz göz olmadık. Allah'ım da onunla zaten yani şu anda bile yüzünü görmeye tahammülüm yok. Asla karşı karşıya gelmek de istemiyorum ama zoraki şu anda karşı karşıyayız. Aramızda bir tartışma geçmedi. Rabbim sabırlığını veriyor ki biz ona sataşmıyoruz. Allah'ın verdiği canı Allah'tan başkası alamaz da. Ama İsmail Bey bizim annemizin başına ne getirdi bilmiyoruz. Biz tartışma yaşamadık. Ama ben bilenlerin konuşmadığını, köy
İsmail Çelik'in olduğunu tam biliyorsun mu? Yani çok mu eminsin?
halkının taraf tuttuğunu, özellikle Beyceköy halkının,
İnsan üstüne bu kadar iftira neye üstleniyorsunuz anlayamıyorum.
özellikle Fulya'nın Beyceköy halkının köylü taraf tuttuğunu bildiğim için bu beni sinir krizi geçirtirdi.
Ya ben insan değil miyim ya İsmail Çelik, İsmail Çelik. Ne bu ya, bıktım ya halinizde. Benim çoluğumun çocuğumun psikolojimi bozdunuz bu kara.
Sana cevap veriyor Yeliz, hiç o bakmıyorsun bile yüzüne.
Söyle.
Kardeşim benim çoluğumun çocuğumun psikolojikleri kaçtı ya. Bunlar beni canilikle suçluyor. Ben insan demeyin ya.
Bir önceki yayında,
Ben koyun gütmeye gidiyorsam insan mı arayan onlara?
bak bir önceki yayında ne dedin?
Yazık günah ya. Bu kadar da bir insanın üstüne bilinmez.
Bir önceki yayında ne dedin?
Neymiş koyun gütmeye gitmişsin, 20 gün oraya gitmişsin. Ya benim mıntıkım zaten burası benim, bizim köye ait.
Biliyorum ben, Muntuka'yı da biliyorum. Her alanda biliyorum ben.
Ben ya koyuncu adam her yakaya gider. Van koyunculuk yapıyordu. Tam bizim Tokulere geliyordu gece. Devamlı
Ama senin,
Ya biz
dört evladı koyun gidiyordu.
ama bak hayır
senin bizim mevkiye geldiğinden
Ama yazık, koyunculuğun halini biliyor bu adam ya.
İsmail, ama bak İsmail, ben sana ne diyeceğim biliyor
İsmail,
Evet söyle.
musun? Bunun Yeliz'in de
senden başka orada bir yabancı kişiler gördün mü?
Arkadaşım bak kardeşim.
Ha, onu söyle bana.
Bak sana bir şey anlatacağım.
Heh.
Ben orada birkaç sefer koyun güttüm. Yalnız sizin dediğiniz süre kadar gitmedim.
Birkaç sefer değil.
Bak dinle beni. Ya koyuncular da geliyordu. Sadece ben değilim abi koyuncu. Koca Beyceköy'de bir ben varım koyuncu. Benim 20 adamın 100 tane koyunu var. Gelmiyorlar mı da abicim siz bunları çok yanlış bir şey yapıyorsunuz bakın. İsmail Çelik bak ha arabaya anladın. <clears throat> Onlara araba geliyordu abi. Ama sizin köylü mü nereli olduğunu bilmiyor. Arabalar geliyordu. Ama sizin köylü ama başka köylü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.